Evet arkadaşlar, motorlarınızı pusturmak isteyenler yahut bu da benim motorum. Bu da kardeşimin motoru.
Orijinalini göster önce.
Dük. Bu Dük 390. Bayağı bir yüksek motor. Bu da Dük 250. Kardeşimle bunu daha önce pusturmuştuk fakat çok pusturmuşuz. 4 santim kadar. Şu anda geri 3 santime çekiyoruz. Bunları nasıl yapıyoruz? Ön taraftaki süspansiyonları bu ikisini gevşettik. Daha sonra bunu gevşetiyoruz. Daha sonra bunu yavaşça aşağıya doğru çok yavaş bir şekilde çektiğimizde şu anda kamerada da göstereyim.
Ya ister bu metrene ölçer, ister santimlik metrene.
Kumpasla. Şu anda 4 santim görüyorsunuz.
He.
Şimdi onu 3 santime çekeceğiz. 3 santime çekeceğiz onu. Durdurayım mı?
Sen sıktın mı acaba onu?
Yok, sıkmadım. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Az önce 4 santimdi. Şimdi 3 santimi indirdim pistonu. Şu yukarıdaki vidayı ve aşağıdaki vidayı sıktıktan sonra tamamen tekrardan hafif yükseltmiş olacağız. Tek maşaya kaldırıp kardeşimle bu şekilde.
Buna dediğim gibi iki tane adam lazım.
İki kişi lazım buna yani.
Şu anda bütün yük tek sehpa, bir de teker. Yani ön süspansiyon bu şekil boş olacak. Yoksa yapamazsınız.
Şu anda sıkmak kaldı. Ondan sonra motorumuzu da böylelikle 1 santim yukarıya kaldırmış olduk. Daha önceki günlerde pustururken 4 santim indirmişiz. Biraz çok indirmişiz. Geri şimdi 1 santim yukarıya kaldırdık. Söyleyeceklerimiz bu kadar. İyi günler dileriz.